Karbon maskesini yapacağız. Ee, şu anki eşim yanımda.
Şu anki eşim yanımda ne ya?
Ee, nasıl ne yani?
Şu anki eşim yanımda ne demek?
Şu anki eşim ne demek? Öyle mi dedim?
Öyle dedin ya.
Şu anki eşim mi dedim?
Başka bir işim var.
Başka bir eş mi?
Ha.
Nasıl yani?
Şu anki eşin ne demek yani?
Şu anki eşim mi dedim ben? Şuraya maskemizi sürüyoruz.
İzleyici görürsün.
Ee, arkadaşlar bu e, karbon maske bütün siyah noktalarınızı çıkarıyor. Şu anki eşim de bunu çok iyi görecek.
Bak şu anki eşim de diyor hala ya.
Şu anki eşim mi dedim?
Karım sen ayarın mı kaçtı? Ne oldu anlamadım ben.
Şu anki eşim mi? O ne demek ya şu anki eşim?
Yine aynısını söyledin. Durdursana videoyu. Durdur videoyu.
Evet arkadaşlar. Ee, şu anki kocamın <laughs> siyah noktaları nasıl çıkacak ona bakacağız.
Bak beni sinir etme ha.
Aşkım.
Video için böyle söylüyorum.
<laughs> Tepkine bakmak için.
Hayret bir şey ya.